Şimdi geldik imperatiflere, yani emir cümlelerine. Şimdi biz normal şartlarda Almancadayken cümle tiplerimiz var. Atıyorum ki ifade cümleleri, soru cümleleri, her şekilde cümlelerimiz var, ünlem cümleleri. Bunlardan en önemli kısımlardan biri emir cümleleri. Şu dakikaya kadar gördüğümüz ve şu dakikadan sonra göreceğimiz cümle tiplerinin çok büyük bir çoğunluğu, hemen tamamına yakınını özne yüklem mantığı üzerinden yüklenir. Yani önce özne, sonra yüklem, sonra tekam. Mola yapısı. Tabii ki bu soru cümlelerinde yine yüklem özne yer değiştirebiliyor ama bağlam açısından söylüyorum. Özne yüklem mantığıyla gider. Ve yüklemle başladığımız zaman da Ja Nein Fragen oluyor. Ama arkasından mutlaka ama mutlaka özne geliyor. Şimdi emir cümleleri bu noktayı bozuyor. Emir cümleleri olayı bambaşka boyuta getiriyor. Emir cümleleri diyor ki bir kere yüklemle başlayacaksın. Bakın istisnai durumlar vardır. Cümle içerisindeyken kullanılabiliyor ama yapının genelinden bahsediyorum. Yüklemle başlanır. Çünkü yüklem bir cümlede iş, oluş, hareketi belirtir. Emir de zaten yapılması gereken iş, oluş, hareketi verir. Otur, kalk, ye, iç, dinle şeklinde. Vereceğimiz emirler yüklem üzerinden olduğu için ön plan alacağımız şey yüklemdir. Ama bazen yüklemin içerisinde kullandığımız, bakın yüklem içerisinde kullandığımız Präsens yapısı için diyorum. Herhangi bir şekilde bazen biz özneyi veya çekimleri kullanmama durumumuz da olabiliyor. Çünkü amacımız bizim yüklem. Ve yüklemin de en çok kullanacağımız kısmı kök kısmı. Tabii ki değişkenlik gösterilecek, bu bir. İkincisi, yüklemdeyken diğer fiiller mantığıyla yaklaştığımızda ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie kalıplarında kişi zamirlerinin hepsinde çekime uğratıyordu. Hangi zaman dilimi olursa olsun, ister Präsens, ister Future olsun, ister edilgen yapı olsun, ister Präteritum olsun fark etmez. Şahıs zamirlerine göre fiiller çekimlenir. Ama emir cümlelerinde bütün şahıs zamirlerini kullanmaya gerek yoktur diyor. Çünkü emir verenle emir verilen arasındaki ilişki kişi zamirlerini yok eder. Nedir o? Örneğin ben kendime emir veremem. Hadi Ozan kalk diyemem. Şimdi bunu cümle içerisindeyken kurabilirsin ama böyle bir yapı yok. Şöyle bir yapı vardır. Biri birine emir veriyor ise karşısındaki kişiyi üstün, yani kişiden üstün olduğu için, yani ast üst ilişkisi olduğu için sen mantığı vardır. Veya siz mantığı vardır. Bu yüzden de ağırlık olaraktan sen ve siz mantığı üzerinden gidilir. Ama burada siz biraz açılır. Neden? Çünkü bir resmi sizimiz var, bir de gayri resmi siz var. Yani aslında ilgileneceğimiz kısım du, ihr, Sie kalıbıdır.
Ihr gayri resmi kullanımdaki birden fazla kişi için kullandım. Yani siz buraya geliniz şeklinde. Bir de resmi kalıpta ister bir kişi ister birden fazla kişi olsun. Aramdaki ilişki resmi bir ilişki ise orada da bir siz ilişkisi var. Örneğin sen kalıbından bahsediyorum. Kalk, otur, ye, iç. Kim yapacak bunu? Sen. Bu yüzden de ekstradan da kişi çekim ekine ihtiyaç duymaz. Diğer nokta ihr dediğimiz resmi olmayan gayri resmi kullanımdaki siz. Çocuklar, siz buraya geliniz. Siz şuraya oturunuz. Ama burada kullandığım yapı karşı tarafta birden fazla kişi var. Oturunuz, kalkınız, yiyiniz, içiniz. Geçtik, bir de resmi kullanım var. Diyelim ki ben trafik polisiyim, bir tane araba var, şoför var, tek başına gidiyor. Ve ister istemez işimin gereği ilişkim şey olacak, resmi kalıp olacak. Beyefendi, araçtan ininiz. Tek kişi. Ama aramdaki bağ resmi kalıp olduğu için kullanacağım emir kipi de resmi olacak. İniniz. Veya arabada iki kişi var. Lütfen arabayı terk ediniz. Lütfen arabadan ininiz. İki kişi için de kullanıyorum. Zaten Sie hem tek kişi için hem de birden fazla kişi için hep aynı eki veriyordu. Burada kullanım da aynı olacak. O aradaki ince değişiklikleri birazdan detaylı göreceğiz. Türkçe'de kullanırken Ali buraya gel. Ali yemek ye. Cümlenin sonunda yine kullanabiliyorum. Cümlenin başında da kullanabilirim. Gel buraya. Ali buraya gel. Her türlü kullanırım. Ali gel buraya. Cümlenin ortasında da kullanabiliyorum. Ama Almanca'da cümlenin başında kullanıyorsunuz. Yani hızlı koş değil, koş hızlı. Buraya gel değil, gel buraya şeklinde kullanılıyor. Cevapları yazın değil, yazın cevapları. Yemeği yiyelim değil, yiyelim yemekleri. Doğruyu söylesin değil, söylesin doğruyu şeklinde mantığıyla ilerler. Olumsuz da aynı şekilde bu bir fiil grubu olduğu için ve emirler fiil üzerinde olduğu için ağla, ağlama, gel, gelme mantığıdır. Yani nicht kalıbıdır. Öncelikle du kalıbı için. Şimdi du'dayken biz normal şartlarda elimizde bir fiil olsun. Atıyorum ki kommen. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen şeklinde çekimliyoruz. Ama emir kipine girdiğim dakika artık fiilin mastarını kullanmıyorum. Çünkü geliniz, gelsin, gele o değil. Gel, git gibi fiilin kökünü kullanıyorum. Çünkü bak gelmek, gitmek. Fiil, emir kipine dönünce ne oluyor? Gel, git, ye, iç oluyor. Bu yüzden fiilin köküyle ilgileniyorum. Komm. Eğer ki ben bu arkadaşı ikinci tekil şahısa göre çekimliyorsam, şimdi konu present ve elimizde ikinci tekil şahıs var. Ortaya ne çıkar? Fiilin kökü. Zaten düzenli ve düzensizlik kök üzerinden oluyor. Bu yüzden eğer ki fiilim düzensiz bir fiil ise ikinci tekil şahıs du için kullanacağım imperatifte, emir kipinde kökte değişiklik varsa yaparım. Bakın mastardan bahsetmiyorum. Çünkü kök değişikliği yani düzensizlik kökün içerisinde oluyor. Bu yüzden kök içerisinde Präsens'ta herhangi bir şekilde Kök değişikliği olacaksa ikinci tekil şahısta du'da onu yaparım. Masdara ihtiyacım yok. Ama du'yu kullanmam. Neden? Çünkü zaten yapı, fiilin anlamı, verilen komut ikinci tekil şahıs içindir. Örneğin komm, gel. Kim gelecek? Sen gel. Çünkü bir kişi karşında sen dediğim için o geleceği için ekstradan ST getirmeme gerek yok. Lies das Buch. Kitabı oku. Lesen fiili ne oldu bak? Lesen. E, I, E'ye dönüştü. Bunda sıkıntı yok. Normalde neydi? Du liest. Ama bunu emir kipi yapınca lies das Buch. Kitabı oku. Ya da lies. Kök değişikliğini yapıyor. Geben fiili örneği. Geben'daki mastar çıktığı zaman fiil köküm gib. Du gib olarak kullanıyordum. Du gibst. Yani E, i'ye dönüşüyordu. Yine aynı şekilde ST getirmiyorum ama kök değişikliği olduğu için gib das, gib mir das. Bana bunu ver. Gib, ver. Essen. Iss das Brot. Essen fiilinin mastarını çıkarttığı zaman ne oluyordu? Es kalıyordu. Normal Präsens'te ne yapıyordum? Du isst Brot. Ya da du isst das Brot. Sen ekmeği yiyorsun. Ama ben bunu emir kipine getirdiğimde fiil köküm ne? Essen. S. S'i kökün başına getirdiğimde E'de du için ikinci tekil şahıs olduğu için kök değişikliği olacak. Iss das Brot. Ekmeği ye şeklinde oluyor. Ekstradan ST eklememe gerek yok. Örneğin fahren. Ne oldu bu arkadaş? Mastar çıktıktan sonra E ne gitti? Fahr langsam. Yavaş sür. Ekstradan ST getirmeme gerek yok. Herhangi bir şekilde bir şey yapmama gerek yok. Ya da atıyorum sprechen. E, i'ye dönüştü. Mastar çıktı, sprech kaldı. Sprech'in içerisinde E olduğu için E de i'ye dönüşüyordu. Du sprichst'ti normalde. ST'yi kaldır, fiili kökün başı al. Sprich haline dönüşüyor. Sprich leise. Sessiz konuş. Sehen. Du siehst, du siehst. O kökü ne? Z. Z içerisinde E, i'ye dönüştü, I, E'ye dönüştüğü için ne olacak? Sieh şeklinde olacak. Sieh mich an. Bana bak. Sieh mich an. Bana bak şeklinde. Bu yüzden ikinci tekil şahıs olan du da fiilin kökü içerisinde değişiklik varsa değişiklik yapılır. Ama ST eklenmez. Ek olaraktan da fiilin anlamı komut olaraktan ikinci tekil şahısı verdiği için du kullanmaya gerek yoktur. Bunun dışında da fiilin kökünün son harfi D harfi, T harfi, M harfi ve N harfi ile bitiyor ise bu arkadaşlar normalde diğerleri gibi kek halde yazılmalıydı. Ama bu okuma telaffuzda sıkıntı yaratacağı için sonuna E takısı getiriyor. Örneğin warten beklemek, warte diyoruz. Wart değil, warte. Atmen nefes almak, atme.
Öffnen açmak, öffne die Tür. Öffnen, atmen, what diye konuşma esnasındayken sıkıntı olmasın diye telaffuz kolaylığı açısından sonlarına e getiriyoruz. En önemli kısımlardan biri, sınavlar sever. Geldik ikinci kullanımı ihr. Birden fazla kişi, siz dediğim grup resmi olmayan grup, gayri resmi kullanım. Ama buradayken dikkat, yine ihr'yi kullanmama gerek yok. Türkçe'yi düşün. Örneğin buraya geliniz. Kim? Siz. Üç arkadaş karşıda diyelim. Üç tane asker karşıda, komutan diyor ki buraya geliniz. Ekstra siz demesine gerek yok ki. Zaten geliniz diyor. Şahıs çekim eki bunu veriyor. Ama burada yapılması gereken olay şu. Du ile karışmaması için ihr'yi belirtmemiz lazım. Biz ne demiştik? Fiilin kökü bizi ilgilendiriyor. Başım gözüm üstüne. Ama düzensiz fiiller ikinci ve üçüncü tekil şahısta olduğu için burada ihr geldiği dakika kökte herhangi bir değişiklik olmaz. Konumuz Präsens. Bunu unutmamak lazım. Ekstradan da Sie grubundaki, yani birazdan göreceğimiz resmiyetteki sizdeki geliniz karışmasın diye ihr'nin aldığı çekim ne? T'dir. Köke T ekliyoruz. Yani normal Präsens kısmında fiil nasıl çekimleniyorsa ihr için aynı şekilde çekimliyoruz. Sadece başa alıyoruz, ihr'yi kullanmıyoruz. Kommt. Gelin. Normalde neydi? Ihr komm. Ihr kommt dediğimde o geliyordu. Kaldır ihr'yi. Kommt. Gelin. Siz gelin. Bak anlam veriyor. Lest das Buch. Kitabı okuyun. Atıyorum ki ihr lest das Buch. Siz kitabı okuyorsunuz. Siz kitabı okursunuz. Kaldır ihr'yi. Lest das Buch. Kitabı okuyun. Geben. Ihr gebt mir das. Siz bana veriniz. Kaldır ihr'yi. Gebt mir das. Bana verin. Bak kökte herhangi bir değişiklik yok. Esst das Brot. Ekmeği yiyin. Ihr esst das Brot. Siz ekmeği yiyorsunuz. Siz ekmeği yersiniz. Kaldır ihr'yi. Esst das Brot. Ekmeği yiyin. Ihr'yi kullanmaya gerek yok. Ama Sie resmi kalıbına geldiği için ve resmiyette konuşma diliyle beraber yazı dili de resmi içerik olacağı için Sie kullanılır. Ekstradan da Sie çekimi belirlenir. Niye? Biz normalde Sie'de zaten bir kök değişikliği yok. Sie, Sie çoğul gruptaki. Hem bir kişi hem de birden fazla resmi olan durumlarda kullanılıyordu. Çekimi nasıl? EN takısı. Ama ekstradan da resmi kalıp olduğu için Sie'yi kullanır. Sie kommen. Siz geliyorsunuz, siz gelirsiniz. Ama resmi kalıp. Kommen Sie. Geliniz. Lütfen geliniz. Bak dikkat, S büyük resmi kullanım. Lesen Sie das Buch. Kitabı okuyunuz. Geben Sie mir das. Bana veriniz. Essen Sie das Brot. Ekmeği yiyiniz. Şimdi normal şartlarda bakın buradakilerin hepsi nedir biliyor musunuz? Aslında Ja Nein Frage.
Ama Ja-Nein Fragen ile imperatifi farkını nereden anlarsınız? Noktalama işaretinden. Eğer ki diyelim ki size bir şey verdi ve cümlenin işte öğeler verdi. Bunları anlamlı bir cümle yapın. Öğenin sonunda soru işareti varsaydı bu Ja-Nein Fragen. Kommen Sie. Geliyor musunuz? Ünlem varsa geliniz anlamı alıyor. Kommen Sie soru işareti geliyor musunuz? Kommen Sie ünlem geliniz oluyor. Bu yüzden ünlemle ünlem bu durumlarda Ja-Nein Fragen'la imperatifi ayıran en önemli nokta. Bu yüzden ünlem imperatif cümlelerinde yazılıda her zaman ama her zaman belirtilmek zorunda. Çünkü ünlem neydi? Bir noktada bir kişinin duygu ve düşüncelerini, işte heyecanını, korkusunu, paniğini, sinirini, öfkesini duygu olarak vermesiydi. Emir de bir sinir ya da bir öfke ya da bir komut olduğu için, duygu içerdiği için ünlem işareti. Lesen Sie das Buch. Koy soru işaretini, kitabı okuyor musunuz? Koy ünlemi, kitabı okuyunuz. Bakın bu inceler, bu küçük ayrıntılar yazılı sınavlarda en çok da sevdiği kısımlardır. Dördüncü grup olaraktan ekstradan da wir grubunu ekleyebiliriz. Wir grubu normalde kullanılan bir grup olarak geçmez ama kullanılsa da sıkıntı olmaz. Neden? Çünkü kişiler bazen kendilerine de emir verebilir. Atıyorum ki kalk Ozan ders çalışacaksın dediğim dakika kendime de verebilirim. Aynı grup kendi grubum içinde kullanılabilir. Ben ve arkadaşlarım diyelim ki yarın yazılımımız var ya da sınavımız var diyelim ve biz işte eve geldik, sınava çalışacağız. Ama bir anda işte PlayStation oyunu o bu derken biraz oyalandık. En son diyorum ki hadi kalkıyoruz, ders çalışıyoruz. Hadi kalkıyoruz, ders çalışıyoruz. Kendimize komut veriyoruz. Bu emirdir. Hadi şimdi kalkıyoruz, ders çalışıyoruz, bitiriyoruz bu işi. Emir veriyorum, teşvik ediyorum. Bu yüzden de wir grubu da I, Z, Z grubu gibi EN ile çekimleneceği için V ile karışmasın diye mecburiyetten wir'da kullanılır. Çünkü gehen Sie ile gehen wir. Gehen dediğim dakika Sie'de de kullanıldığı için Sie ile wir arası karışmasın diye wir'yi de ekleriz. Gehen wir. Hadi gidelim. Ya da gitmeliyiz. Gidiyoruz. Lesen wir das Buch. Kitabı okuyalım. Essen wir zusammen. Birlikte yiyelim. Bu konuda kapansın. Bir daha da tartışmayalım. Birlikte yemek yiyelim. Sonra da bu konu kapansın. Buradaki hadi kavramı burada verilmiyor. Anlamın yan anlamı olaraktan söylüyorum. Yoksa hadilik bir durum yok burada yani. O loslar yok yani burada. Sadece mantık açısından hani grubu anlayın diye, ortamı anlayın diye. Yine aynı şekilde soru işareti getir. Gehen wir gidiyor muyuz? Gehen wir ünlem gidiyoruz anlamıdır.
Ekstradan ne demiştik? Bunlar bir emir olduğu için ve emirler birer yüklem fiil üzerinden olduğu için olumsuz emirler veya olumsuzluk da olabilir. Ve bu da nicht ile olacak. Komm, gel, komm nicht, gelme. Ess das, bunu ye, ess das nicht, bunu yeme. Gehen Sie, gidiyorsun. Gidiniz. Gehen Sie nicht, gitmeyiniz. Machen wir das, bunu yapıyoruz. Machen wir das nicht, bunu yapmıyoruz. Bunu yapmayalım. Okay? İstisnai durumlarda kein ile de kullanılabilir. Örneğin nimm kein Geld mit. Yanına para alma. Ya da yanına hiç para al. Anlam açısından ne oluyor? Para alma anlamı oluyor. Kaufen Sie keine Zeitung. Hiç gazete satın al. Yani gazete satın alma. Dediğim gibi istisna olaraktan da bu şekilde kein grubuyla da kullanımı var. Şimdi du, ihr, wir, sie kalıplarını Präsens ve imperatif olarak görelim. Du isst das Brot nicht. Sen ekmeği yemiyorsun. Normalde essen fiili du'ya göre çekimlerinde düzensiz olduğu için isst'e dönüşüyordu. Bunu imperatif yaparken ne yapıyordum? Kökü alıyordum, başa getiriyordum. Du'yu kullanmama gerek yok. Çünkü anlam bunu veriyordu. Sadece sonuna ünlem. Iss das Brot nicht. Ekmeği yeme. Du gehst nach Hause. Sen eve gidiyorsun. Gehen fiilindeki ST'yi kaldır, başa getir. Geh nach Hause. Du'yu kullanmıyoruz çünkü. Eve git. Du lernst fleißig. Sen gayretli şekilde çalışıyorsun. Kaldır ST'yi, kaldır du'yu, lern fleißig. Ama sonu ne ile bittiği zaman ne diyorduk? E getireceğiz. Lerne fleißig. Gayretli çalış. D, T, M, N. Unutmayın kökün sonu. Sie. Resmi kullanım. Sie trinken keinen Kaffee. Siz kahve içmiyorsunuz. Getir yüklemli özne, yani Ja Nein Fragen yap. Trinken Sie keinen Kaffee. Ne oldu? Normalde Ja Nein'di. Ama sonunda kat ünlemi, al sana imperatif. Kahve içmeyin. Sie sprechen laut. Siz yüksek sesle konuşuyorsunuz. Değiştir özel yüklemi yerine sprechen Sie laut. Koy sonuna ünlemi, al sana imperatif. Yüksek sesle konuşun. Sie warten bitte hier. Siz lütfen burada bekleyiniz. Bekliyorsunuz. Siz burada bekliyorsunuz. Yani lütfen burada bekleyiniz anlamında. Ricada bulunuyorum ama kaldır, yer değiştir. Warten Sie bitte hier. Lütfen burada bekleyin. Artık olay emre girdi. Ihr. Ihr'da ne demiştik? Zaten anlamı yüklem verdiği için sadece düzensiz olduğundan dolayı kökteki çekimde sonuna t'yi getir yeter. Ekstradan da ihr'yi kullanmana gerek yok. Aynı du gibi. Çünkü gayri resmilerde bunu rahatlıkla yapabiliyoruz. Ihr macht das Fenster auf. Siz pencereyi açıyorsunuz. Kaldır ihr'yi. Macht das Fenster auf. Pencereyi aç. Koy sonuna ünlemi. Ihr kommt nicht spät. Siz geç gelmiyorsunuz. Kaldır ihr'yi. Kommt nicht spät. Geç gelmeyin. Al sana imperatif. Ihr hört gut zu. Siz iyi dinliyorsunuz. Kaldır ihr'yi. Hört gut zu. İyi dinleyin. Al sana imperatif. Zu'yu kullan, ihr'yi kullanmaya gerek yok. Wir'da ne vardı?
Sie grubuyla, resmi Sie grubuyla karışmasın diye wir'yi kullanmak zorundayız. Aynı Ja Nein Frage mantığı burada da devreye giriyor. Wir gehen heute ins Kino. Biz bugün sinemaya gidiyoruz. Yer değişti. Gehen wir heute ins Kino. Bugün sinemaya gidelim. Bak, dikkat edin, buradaki haydi buradan gelmiyor. Anlam açısından, emir anlamında kullanılıyor. Benim eklediğim şey yani. Gehen wir heute ins Kino. Hadi sinemaya gidelim. Sinemaya gidiyoruz. Ja Nein Fragen. Koy sonuna soru işaretini. Sinemaya bugün gidiyor muyuz? Koy ünlemi. Bugün sinemaya gidiyoruz. Bitti. Wir bleiben zu Hause. Biz evde kalıyoruz. Yap Ja Nein Fragen. Bleiben wir zu Hause. Evde kalıyor muyuz? Koy ünlemi. Evde kalıyoruz. Konu kapandı. Wir machen das nicht. Biz bunu yapmıyoruz. Machen wir das nicht. Biz bunu yapmıyoruz. Konu kapandı. Emir olarak geçti burada. Bunu yapmayalım. Bitti.